Arkadaşlar merhabalar. Bugün size Teknosa'dan bir ürün aldım. Onun yanında Arzum Okka Minio diye bir kahve makinesi hediye ettiler. Benim normalde evde kahve makinem var ama bunu da denemek istiyorum. İkisini de hatta kıyaslamak istiyorum. Evdeki kahve makinem Korkmaz'ın bir kahve makinesi. Korkmaz'ın kahve makinesini yaklaşık 1,5, yani 1-1,5 senedir kullanmaktayım. Ve şunu söyleyebilirim. Kahveleri gayet köpüklü, taşma yapmıyor, gayet güzel ama biraz temizliğinde zorlandım ben. Bir de kahveler biraz fazla uzun süre, yani geç sürede hazırlanıyor. Şimdi Arzum Okka Minio'yu deneyeceğim. Bakalım kahveleri nasıl. Arkadaşlar kutuyu bir açtığımız zaman gördüğünüz gibi içinde kahve makinesini göreceksiniz. Ambalajlı bir şekilde.
Bir adet kullanma kılavuzu. İşimize yaramaz.
<laughs>
Artı bir yıl garantiye kim kayıtsız kalır adlı bir logo. İsteyenler için ürünü Arzum'a kaydettirip bir yıl uzatabilirsiniz.
Evet. Kaşığı da burada. <laughs> Bu neymiş? Ha bu evet cezvesi. Yok hayır evet kutusu.
Böyle bilin bakalım. İçinde alarm kalmış. Gizli alarm. Görüyorsunuz.
Aha. <laughs> O iyi bari ötmemiş.
Koyalım.
Evet. Tamam böyle arkadaşlar ürün 3 parçadan oluşuyor. Görüyorsunuz kahve pişirme haznesi var burada. Bunun elektriği de burada, başlatma tuşu burada. Bir de burada bir kaşık. Arkadaşlar görüyorsunuz içinde max'a kadar dolduruyorsunuz. Ona dikkat etmeniz lazım. Bu şekilde kahve makinamız bu şekilde. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İki kahveyi de deneyeceğiz. <laughs> Ben Korkmaz'dan çok şikayetçiydim. Çünkü çok geç yapıyor. Yani kahveleri hemen hazırlamıyor. Bir de bunu denemek istedim. Hiç yorumlara da bakmadım. Fiyatı şu Okka'nın buradaki Korkmaz'ın fiyatına göre çok daha uygun. Ama nasıl bir performansı var açıkçası bilmiyorum. Elimizi şimdi hazırlayacağız. İkisine de max'a kadar kahve koyacağız. Ve kaç dakikada pişiriliyor, hangisi daha hızlı hazırlıyor ben de merak ediyorum açıkçası. Kahveleri yerleştirdik. Şimdi hemen karıştırıp koyacağım. Birer fincan şeklinde yaptım ikisinde de. Yaptık daha doğrusu. Evet kahvelerimizi koyduk. Şimdi aynı anda başlatacağız ikisini de. Kronometremiz de hazır. Haydi bakalım başlayalım.
Hayal kırıklığı oluştu.
Bir ikisi de uzun.
Korkmaz'a laf atıyordum.
<laughs>
Ama Okka ile önce o bitecek gibi duruyor.
Evet, biri bitecek şu an. Acaba hangisi?
İkisi de aynı anda bitti.
Aa!
2 dakika 39 saniyede.
Ay çok şaşırdım şu an.
İki adet kahve yaptılar. Aslında ikisi de aynıymış.
Ana! Tamam, ikisi de aynı anda bitti.
Farklı farklı.
Şimdi kahvelerimizi aldık. Özellikle Korkmaz'ın dökülmesini çok sevmiyorum. Biraz damlatıyor gibi hissediyorum. Ama damlatmadı gerçi. Dur bakalım bunun dökülmesi nasıl?
Bakalım.
Aa, bu da damlatmadı. İkisi de damlatmadı.
Köpük oranı.
Ama ben Korkmaz'dan biraz rahatsız oluyordum dökülmesinden. Köpük oranı da aynı. Tatlarını da şimdi bakacağız. Köpük oranları da aynı tarz.
Tadım testimizi yaptık arkadaşlar. İkisi arasında çok bir fark yok.
Ben açıkçası hiçbir fark <laughs> göremedim. Korkmaz'ın şu anki orijinal fiyatı kaç liraydı?
679 lira.
670 civarında. Bunun da orijinal fiyatına baktığımız zaman 490-500 civarında bir fiyatı var. 400 civarında. Yani ben bunu almak yerine bunu alırdım. Daha şık görünüyor, daha küçük görünüyor.
Daha güzel görünüyor.
Aynen, ikisi de aynı şekilde pişiriyor. Tatları da aynı. O yüzden ucuz olanı da tercih ederdim açıkçası. Çünkü hem ucuz hem kaliteli hem daha şık. Benim daha çok hoşuma gitti.
Ama ne diyoruz? Bugünün kazananı Okka diyoruz.
Aynen, Okka'yı daha çok beğendim açıkçası. Ama ikisi de tadı ve pişirme süreleri aynı. Hiçbir fark yok. Sadece fiyat performans açısından Okka'yı, Arzum Okka'yı daha çok beğendim. Bu arada kanalımızı sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi akşamlar.